Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yazmam Ebru marka, tığım 22 numara, tığlamam 2 zincirle ve iplerim de 911 numara ve 87 numara altın başak. Ve size güzel sıralı bir oya modeli göstereceğim. Bugün bu modelimizin anlatımını yapacağım. Benim elimden çok güzel çıkmadı. Umarım siz benden daha güzel yaparsınız. Ütülemesi de bir o kadar zor oldu benim için bu oyamızın ütülenmiş hali. Şunu da söylemek istiyorum. Ben bunu güzel yapamamış olabilirim ama bu zincirleri çok muazzam çekenler var. Yani benim ütülediğim halde onların ütüsüz oyaları daha güzel duruyor. Belki siz de onlardansınız ama benim elimden <laughs> güzel çıkmadı. Yine de yapımını göstermek istedim. Önemli olan da zaten oyanın yapımıdır. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Siz de kanalıma abone olduysanız hemen oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitledim. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. Tığlamam bu arada 2 zincirle. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Burası bizim yuvamız oldu artık. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 6 zincir çektim, girdim, kapattım. 6 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 4 tane oldu. 6 zincir çektim, girdim, kapattım. Şimdi 25 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet, bunu burada bırakıyorum şimdi böyle. Böyle bıraktım. Şimdi diğer ipimi alıyorum.
İki ipi aynı anda yürütmek bana çok zahmetli geliyor açıkçası. Hele ki küçük çocuğunuz varsa hiç kalkışmayın. Evet. Bir tığ battısı, bakın bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. İpimi sabitledim. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Aynı şekilde girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir girdim, kapattım. 2, 4, kaç tane oldu? 4 tane olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir girdim, kapattım. Burada da 25 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Burada bırakıyorum. Şimdi buradaki ipimi alıyorum. Buradaki ipimi bakın yine şöyle sayıyorum. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yuvama girdim, kapattım. 6 zincir yuvama girdim, kapattım. 6 zincir yuvama girdim, kapattım. 6 zincir yuvama girdim, kapattım. Ve son olarak 6 zincir yuvama girdim, kapattım. Tekrardan 25 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bunu burada bırakıyorum. Ötekini alıyorum şimdi.
Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Yuvama girdim, kapattım. 6 zincir, yuvama girdim, kapattım. 6 zincir, yuvama girdim, kapattım. 6 zincir, yuvama girdim, kapattım. Bu işlemi 5 defa yaptıktan sonra 25 tane zincir çekiyoruz. 10 oldu benim. 11, 12, 13, 14, 15, 20, 25. Burada bırakıyorum ve diğerini alıyorum. Bakın, bir tane bırakıyorum, ikinciye batıyorum. Bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. 6 zincir aynı yuvamıza kapatıyoruz. 6 zincir girdim, kapattım. 6 zincir girdim, kapattım. 6 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 zincir bırakıyoruz burada. Evet, böyleydi arkadaşlar. Böyle bunu da şimdi bağlarken arkasından dolanacağız. Görmüş olduğunuz gibi iki ipi bir anda yürütüyoruz ve hep arkadan arkadan devam ediyoruz. Güzel bir model. Güzelliğine lafım yok ama aslında bu önce yaptığımdan daha güzel <laughs> oldu. Bir de sanırım zincirleri çok fazla çevirmemek gerekiyor.
Sonuç olarak model güzel ama iki ip aynı anda yürütemiyorsanız sizin için zahmetli olacaktır. Benim için zahmetli açıkçası. Yani ben ki çiçekli bir oya yaparken bile çimenini bitirmeden üst kısmına geçmiyorum. Benim hiç yapmayacağım oyalardan. Tabii böyle de söylememek gerekir. Dönem dönem farklı oyalara ilgi duyabiliyorum. Yarın bir gün bunu yapıp bitmişini size gösterirsem şaşırmayın. Tekrardan başta göstermiş olduğum kısmı göstermek istiyorum. Ütülemiştim de onu. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi ütü de çok güzel durmadı ya da ben zincirleri güzel yapamadım. Ama oyamızın anlatımı böyleydi arkadaşlar. Güzelliğine güzel, zahmetliliğine de zahmetli bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim bütün videolardan anında haber alabilirsiniz. Haber alamazsanız da her gün girip kanalıma bakabilirsiniz. Sizin için her gün, yani elimden geldiğince her gün bu şekilde yeni videolar çekmeye özen gösteriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.